Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün benim için çok güzel bir gün. Arkadaşlar, çünkü istediğim Ruby paketini alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, oyuna tekrardan gelmiş. Babam hediye olarak bana aldı arkadaşlar. Şimdi alıp geliyorum. Evet şimdi. Aa, çok mutluyum. Bakalım. Aa! Ya! Gel. Hadi. Aa, geldi. Giymem lazım. Acilen giymem lazım. <gasps> Ay şu üstüme şapka mapka almışım ya, onları çıkarayım. Gözlük mözlük. Ay arkadaşlar, suratı çok güzel. Ben zaten suratı için almıştım bu arada. Ya! Arkadaşlar. Çok güzel değil mi sizce? Ben aslında surat olarak şu suratı daha çok istiyordum. Ama yani bundaki kıyafetleri çok beğenmedim. Bunun suratı da güzel bence. Çok güzel. Çok güzel. Buna uygun bir dans bulalım. Arkadaşlar, bayıldım buna. İnanmıyorum, çok güzel. Şimdi ben bununla kombin yapacağım. Şimdi kombin yapacağım arkadaşlar. Ben bu suratı çok seviyorum. Şu surata bakın. Tamam. Üstüme ne giysem? Üstüme de bence saçımı seçeyim. Sizce bunu kahverengiye boyatıp şey mi yapsam? Kahverengi yok. Ya yok. Buna yok buna. Şöyle bu tarz bir renge boyatıp, yok ya, ben kıyamam. Farklı bir saçı boyatacağım. Mesela bunu boyatabilirim. Bunu buna boya yok. Buna yok. Bu zaten kendi rengi kahverengi. Ben neden değiştiriyorum ki? Bence bunun kendi saçını seçeyim. Kendi saçı bu. Ve çok güzel. Sizce boyasam mı? Bakın. Bu renge boyasam güzel oluyor aslında. Bak mesela daha güzel oluyor. Hem ayrıca eski rengine döndürmek istiyorsam yapabilirim. Bence çok güzel oldu. Üstüme Arkadaşlar şu üstü çok istiyordum zaten. Arkadaşlar bu yine eski kombinine döndü. Arkadaşlar bir fark yok ki. Eteğimi farklı bir şey yapayım. Ya arkadaşlar ne yapacağım? Eteğimi farklı bir şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar tam eteğim bu olsun. Üstümü de değiştireceğim çünkü kombin yapıyorum yani. Kopyala yapıştır mı yapacağım? Üstüme de bunu. Yok hayır bunu. Yok. Bunu mu? Luluca. Tamam üstüme Luluca. Luluka aslında. Altıma bunu mu? Yok altıma zaten bunun eteğini giyeyim. Ya da bu pantolonu giyeyim. Tamam bunun pantolonunu giyeyim. Kafama ne taksam? Bence bu güzel olur. Kulaklığa gerek yok. Ya bayıldım şu anda. Bu arada kreatörleri çok kıskanıyorum ya. Her şeyi beleş alıyorlar. Haksızlık ya. Haksızlık. Kreatörler keşke parasıyla alsa. Of. Neyse bence güzel oldu ya. Okey diyeyim. Ya arkadaşlar. Acayip güzel olmadık mı? Kimse de çevrimiçi değil. Arkadaşlar acayip güzel oldu. Ay ben bayıldım arkadaşlar. Şuna bakın. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Saçı bir ayrı güzel, suratı bir ayrı güzel. Aslında üstü ve altı da çok güzel. Ama kombin yaptığım için kopyala yapıştır yapmak istemedim. Arkadaşlar ben ay ayakkabı giymemişim. Ay rezalet, ayakkabı giymemişim. Ayakkabıma paketten çıkan ayakkabıyı giyeyim. Ay çünkü çok güzel. Arkadaşlar hem bu boyumu da yükseltti. Bakar mısınız? Arkadaşlar çok güzel oldum. Aşırı beğendim. Ya inanılmaz. Ya çok mutluyum. Bir fotoğraf çekeceğim. Poz vereceğim. Drone'la çekeceğim hatta poz verdiğim için. Ya Lulucam'ın şeyi gözükmüyor. Böyle yapayım. Böyle. Tamam bu çok güzel. Arkadaşlar şu emojiyi koyacağım çünkü kombinim acayip güzel.
Hele ki suratım ve saçım. Ya ben bu paketi, kıyafetini de çok istiyordum. Saçını da, hele ki yüzünü. Arkadaşlar bu kombinimden bu. Arkadaşlar kanal kombinim bu mu olur bilmiyorum. Bu sanırım benim ikinci kanal kombinim olsun. Çok güzel çünkü. Çok güzel arkadaşlar. Bu benim ikinci kanal kombinim olsun mu sizce? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben bu şeyi çok beğendim. Bence bu da ikinci kanal kombinim olsun. Arkadaşlarımdan hala kimse çevrim içi değil. Ya Güloş, keşke ben de kreatör olsaydım ya. O şu anda şu 300 liralığı bile bedava alabilir. Neyse, önemli değil. Evet arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.